Fenerbahçe'nin Ocak transferinde Youssef En-Nesyri'yi gönderip yerine Alexander Sörloth ya da Robert Lewandowski gibi tartışmasız bir golcü transfer edeceği iddia ediliyor. Norveçli golcü Atletico Madrid ile eski günlerine döndü. Yıllık 26 milyon euro maaşı olan Polonyalı ise FC Barcelona'da devam etmek için maaş indirimine razı. 26 milyon euroluk kriz, El Chiringuito'ya göre Robert Lewandowski bazı seçenekleri değerlendiriyor. FC Barcelona oyuncusu kulüpte bir sezon daha kalmak istiyor. Bunun için önemli bir maaş indirimi yapmaya da hazır. Programda, Polonyalı oyuncu ile ilgili şu ifadeler yer aldı: Barça ile konuşmak, kalmak istediğini söylemek istiyor. Elbette çok daha düşük bir maaşla. Lewandowski şu anda takım arkadaşlarından çok daha fazla, yılda 26 milyon euro kazanıyor. Katalan kulübünün bir süredir mali zorluklar yaşadığı göz önüne alındığında kazancı konusunda fazla seçeneği yok. Eşi Barcelona'da iş yapıyor. El Chiringuito'nun moderatörü Jose Alvarez ise şu ifadeleri kullanmayı da ihmal etmedi: Barcelona'da mutlu, ailesi de öyle. Eşi burada iş yapıyor. Herkes mutlu. Bu yüzden yönetimle konuşmaya, dinlemeye ve daha düşük mali şartlarla maceraya devam etmeye açık olduğunu söylüyor. Fenerbahçe için bu kötü haber. Ancak Leva devam etmek için ne kadar maaşı kabul etmeye hazır bu netleştirilmedi. Barça yönetiminin Polonyalı golcünün halefini aradıkları göz önüne alındığında onu tutmaya meyilli değil gibi duruyor. Bunların harekete geçmeden önce Fenerbahçe tarafından cevaplanması gereken sorular.